Değerini çok ama çok daha fazla bileceğiz. Belki de bugün sigarayı bırakmak için güzel bir gün. Ne dersiniz? Aladağ Başkanım nasılsın? Dicle Baran merhabalar. Ümit Başkanım nasılsın? Rize'den. Rize'den Sabiha Hanım merhabalar efendim. Evet, belki de bugün sigara içenler için sigarayı bırakmak için ideal bir gün olabilir. Neden Muhammed Bey biliyor musunuz? Sigara içiyor musunuz bilmiyorum ama Sibel Gürsel maalesef içiyor. Çünkü bu koronavirüs sigara içenleri vuruyor. Birinci sırada vuruyor. Ve biz birbirimizi çok seviyoruz. Hepimiz birbirimizi çok seviyoruz. İnsan sevdiklerinin birinci sırada risk altında olmasını istemiyor. Aydan Hanım haksız mıyım bilmiyorum. Gültekin abi, Sibel'e bir şey söylesen de o da sigarayı bıraksa. Ayşegül Türker mesela sigara içiyor. Ben çok üzülüyorum, kahralıyorum. Sabiha Hanım, siz genel sekreter olarak bir müdahale etseniz bence sigarayı bırakanlara bir ödül getirseniz. Hızır İnan merhabalar efendim. Şimdi günlerdir işte kaç kişi öldü, ne oldu, kaç hastamız var vesaire vesaire. Evet, son derece ciddi bir durumla karşı karşıyayız. Test sayısı arttıkça doğal olarak hasta sayısının da daha fazla olduğunu anlayacağız Çiğdemcim. Sibel Hanım, ya Sibel müjdeyi verdin, çok sevindim. Test sayısı arttıkça daha fazla hastamız olduğunu da anlayacağız. Dünyanın hiçbir yerinde açıklanan sayılar gerçek hastaları veremez. Çünkü herkes testten geçirilmiyor. Çok hafif geçirenler de var. Ama şurası bir gerçek ki nüfusun %80'ine girdiği bir ülkede vuruyor bu virüs. Yani %80'i bir şekilde virüse değiyor. Türkiye'de de 55 milyon kişiye Serkan Başkanım bu virüs değecek. O yüzden sigarayı bırak. Ve bu virüsün değdiklerinden de 11 milyon kişi çeşitli derecelerde hasta olacak. Bu hasta olanların içinde 1 milyonu ağırca hasta olacak, 100 bini de çok ağır hasta olacak. İşte bu sebeple de bizim çok tedbirli olmamız lazım. Bu 100 bini azaltmanın yolu nedir? Bu 100 bin çünkü çok ağır hasta olursa ve hepsi aynı anda hasta olursa sağlık sistemi çöker. Bu kadar basit. Demek ki bizim bu 100 bini yaymamız gerekiyor. Zamana yaymamız gerekiyor ve bu arada da ilacın, serumun, işte aşının vesairenin bulunmasını bekleyeceğiz. Ama zamana yaymak zorundayız, zorundayız, zorundayız. Gülsen Hocam merhabalar efendim. Yelda Sarıdemir, ben de sizi destekliyorum belli suçlar haricinde.
Belli suçlar haricinde indirimin bu hafta inşallah çıktığını Allah'ın izniyle göreceğiz. Yarın Adalet Bakanlığı'nda yine yargı reformu ve işte koronavirüsle ilgili bir zirvemiz var. HSK daire başkanları, ben, Sayın Adalet Bakanı'nın başkanlığında tüm Adalet Bakanlığı bürokrasi toplanacağız. Orada da yargıyla ilgili daha fazla ne yapılabilir? Bütün bunları yine konuşacağız. Ben buradan meslektaşlarıma da seslenmek istiyorum. Bütün gücümüzle hafifletmek için bunun verdiği zararı uğraşıyoruz. Ama evet, vergi affını da af şeklinde değil ama bir rahatlatmak şeklinde konuşmamız lazım. Bir ciddi ertelemeler şeklinde bunu da konuşmamız lazım. Ben meslektaşlarıma buradan bir de bilgi vereyim izin verirseniz. Bir spekülasyon yapılıyor. Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu'ndaki paraları dağıtın, ne yapıyorsunuz bu paraları vesaire diye. Sevgili meslektaşlarım, bunu diğer meslek gruplarından olanlar da duysunlar. Biz göreve geldiğimizden beri tam 7 yıldır, tam 7 yıldır Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Fonu'nu sadece ve sadece avukat meslektaşlarımıza aktarıyoruz. Tam 60 hastanede, özür dilerim 60 ilde 170 hastanede, Tuncay Balcı unutur muyum, benim görevim bu. Bakın 60 ilde 170 hastanede tam 7 yıldır meslektaşlarım bir kuruş tedavi yardımı, tedavi parası ödemeden yatarak tedavide Türkiye Barolar Birliği tarafından faturaları ödenilerek tedavi olabiliyorlar. Ve muazzam bir şey bu. Başka meslek örgütlerinde ve dünyada emsali olmayan bir hizmet sunuyoruz. Şükürler olsun buna imkanımız yetiyor. Göreve geldiğimizde bir tercih yaptık. Sosyal Yardımlaşma Dayanışma Fonu'nun paraları hesaplarda kalıp faizden faiz mi kazanmalı, yoksa doğrudan doğruya meslektaşlarımızın emrine mi akıtılmalı, onların hizmetine mi sokulmalı diye. Biz tabii ki ikincisini seçtik ve şu anda dünyada emsali olmayan bir hizmetle 7 yılda tam 100 bin meslektaşımız yararlanmış bu hizmetten. Bilmeyenlere de ifade edeyim. Ayrıca eşleri ve bakmakla yükümlü olunan çocukları da çok cüzi bir katkı payıyla bu hastane imkanından yararlanır kıldık. 50'nin üstünde öksüz ve yetim çocuğa da ayrıca evladımıza da, avukat evladına da bakıyoruz. Onlar da bizim evladımız. Geçici iş göremezlik yardımlarımız da var. Ancak böyle büyük bir Olağanüstü hale yönelik hiçbir kurumun imkanı yok. Bu bir tek devletin başa çıkabileceği bir şey sevgili dostlar. Paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, bu hafta inşallah indirim geliyor. Çok büyük bir beklenti var. Ama bu her suçla ilgili tabii ki gelmeyecek diye düşünüyorum. Gelmeyeceğini de ümit ediyorum. Çünkü FETÖ'cülere, PKK'lılara, DHKP'cilere, teröristlere bir indirimi, kadın ve çocuklara yönelik cinsel istismar suçlarını işleyenlere, kadın öldürenlere, bunlara biz sonuna kadar karşı çıkarız. Turgay Şahin'le karşı çıkarız. Serkan Pekmezci ile karşı çıkarız. Gümüşhane Bayburt'la, Afyon'la karşı çıkarız. Şimdi benim buradan sevgili dostlarımdan bir ricam var. Bu da şu. Evet, evde oturmaya mümkün olduğunca devam ediyoruz. Çalışmak zorunda olanlarımız çıkıyor. Evet, yapacak bir şey yok. Belki sokağa çıkma yasağı gelir, ileriki günlerde görürüz, bilemem. Buna göre pek çok tedbir de gelecektir. Bizleri olabildiğince ferahlatmak adına. Meslektaşlarımla ilgili ben alınabilecek her tedbiri, bizim dışımızdaki alınması gereken her tedbiri başta Adalet Bakanımız olmak üzere Maliye Bakanı'yla, Çalışma Bakanı'yla ve yeri geldiğinde Sayın Cumhurbaşkanı'yla görüşüyorum. Yılmaz Kaya, evdeyim, balkondayım. Balkona çıkma diye bir şey yok. Balkona çıktım. Buna da müsaade edin, balkona da çıkabilelim değil mi? O kadar da değil. Burada balkonda buluyorsa beni virüs, ona madalya takacağım. <laughs> Şimdi sizden bir ricam var. Ne olursunuz ama ne olursunuz. Evde kalırken etrafınızdakilere güzel davranın, iyi davranın, onları tanıyın, onlarla kavga etmek yerine bunu tanımanın, birbirimizi tanımanın bir fırsatı bilelim. Bir derin nefes alın, bir sabır, bir derin nefes alın. Bu sadece Türkiye'nin başına gelmedi. Bu sadece sizin başınıza gelmedi. Bu sadece sizin meslek grubunuzun başına gelmedi. Bu felaket tüm dünyanın başına geldi. O yüzden bu pandemi zaten bu. Demek ki kavga ederek çözüm olmaz. Kavga ederek çözüm tam aksine çözümsüzlük olur. Ben başta meslektaşlarım olmak üzere tüm Sibel Hanım balkonu iyidir, doğru. Ben başta meslektaşlarım olmak üzere beni dinleyen, seven, sayan, hatta kızan herkese bir ricada bulunayım. Yazdıklarımızda, çizdiklerimizde, konuşmalarımızda daha sakin olalım, daha sükunetli içerisinde yazalım. Bu arada bizi olağanüstü genel kurula götürmek isteyenler var, biliyorum. Yapacak bir şey yok. Onlarla da yasal zeminde mücadele ediyoruz.
Soranlara cevabı şimdiden vereyim. İtiraz ediyoruz bu hafta içerisinde. Ben bölge idareden bunun döneceğini düşünüyorum. Çünkü son derece hukuksuz bir karar. Bu karar eğer içtihat haline gelecek olursa Türkiye'de her baroyu olağanüstü genel kurula tak diye götürebilirsiniz açıkçası. Ve bu tüm barolarda eşi görülmemiş bir istikrarsızlık yaratır. Benim düşüncem bu. Aksine düşüncede olanlara saygı duyarım. Necdet Hocam merhabalar. Sizden ricam ne olur birbirimize daha sabırlı, daha hoşgörülü, daha kucaklayıcı olalım. Yönetme pozisyonunda olanlar daha kucaklayıcı olsun. Birbirimizle kavga etmenin tek sonucu hayırlı, faydalı işe yönelteceğimiz enerjimizi kavgaya yöneltmek olur. Ben bunu başaracağımıza inanıyorum. Ben bunu atlatacağımıza inanıyorum arkadaşlar. Başaracağız. Hep birlikte başaracağız inşallah. Göreyim ama gerekçesi yok. Gerekçe yazamamış hakim. Çünkü gerekçelendirilebilecek bir karar değil açıkçası. Çok gördüğüm en hukuksuz kararların içinde geliyor. Şerefoğlu, Sayın Şerefoğlu, merak etmeyin, çok sıkı, böyle sımsıkı kayak kaymadım hayatımda ama bir şekilde bir kayak montum var. Çakma da olsa. Bora Yıldırım, çok rahat uyuyorum şükürler olsun. Çünkü bu ülke için çalışıyorum. Silivri kapılarında zindanı zorlarken de bu ülke için çalışıyordum. Bugün de bu ülke için çalışıyorum. Vatandaşımız, kitleler sizden farklı olarak kavgasız, gürültüsüz ama ikna ederek insanların çalışmasını istiyorlar. Ve ben de ikna ederek, düşüncemi söyleyerek, paylaşarak, oturarak, konuşarak medeni insanlar gibi bu işi götürüyorum. Şükürler olsun da büyük bir destekle götürüyorum. Sağ olun. Ama siz nefretle, siz öfkeyle gözünüz sanıyorum böyle bakmaya başlamışsınız. Dinlediğiniz zaman hala burada olduğunuza göre birbirimize yönelik hala umudumuz var. Teşekkür ederim geldiğiniz için de o yüzden. 2 Nisan gibi Ali Çakır çıkar diye düşünüyorum. Emir Ayaz, teşekkürler. Paylaşırsanız çok sevinirim düşüncelerimizi. Çünkü buradaki yorumların da her biri çok önemli. Ben biliyorum ki Türkiye'yi yönetenler, yönetmeye talip olanlar, siyasiler, mülki amirler burayı seyrediyorlar. Gazeteciler de izliyor ve buradan sizin düşüncelerinizi alıp haber yapıyorlar, birbirlerine söylüyorlar. O yüzden sadece benim sözlerimin değil, sizin de sözlerinizin on binlere, yüz binlere ve daha fazlasına erişmesi için yorum yazın. Nereden izlediğinizi yazın muhakkak surette.
Evet, güneşli günler gelecek. Ercan Yılmaz, Soma 301 kişi öldürenler de savun, yalaka demişsiniz. Şimdi sizin üstünüzden bu konuyu alalım. Ercan Yılmaz. O yalaka kelimesini kullanmasaydınız akıllı bir insan olurdunuz. Nazik bir insan olurdunuz, aydın bir insan olurdunuz. Hakaret ettiğiniz için bunların tam tersisiniz. Yani nazik bir insan değil, kaba bir insansınız. Akıllı bir insan değil, akılsız bir insansınız. Çünkü Allah'ın size verdiği beyni faydalı kullanamıyorsunuz. Ama eğer güzel bir eleştiri yapsaydınız, Soma 301 kişiyi öldürenleri de savun, sana bu yakışır deseydiniz, bu hem suç teşkil etmeyecekti, hem çoluk çocuk sahibi bir insansınızdır diye düşünüyorum. Çoluğunuza çocuğunuza yakışır bir baba gibi yazmış olacaktınız. Ama bilgisiz yazmış olacaktınız. Çünkü ben o 301 madencinin ailelerini daha ben o gece sahiplendim. Daha o gece sarıldım. Siz Soma'yla belki de alay ederken, siz belki de Soma için oh oh gidin yine iktidara oylarınızı verin derken biz hiç onları bırakmadık. Ben ocak ağzındaydım o gece. Ocak ağzından acil servise haber getiriyordum o insanlara. Soma'da 301 Madenciler Derneği'nin kurulmasından tutun da şu anda 50'nin üstünde evladımızın okutulmasına kadar çok ciddi katkımız vardır. O yüzden ben rahatım ama siz kul hakkını aldığınız için, iftira ettiğiniz için ve üstelik bunu akıllı bir şekilde yapmadığınız için rahat olmayacaksınız diye düşünüyorum. İnşallah olmazsınız. Olacaksanız rahat bu insafsız ve akıl dışı cümlelerinizde rahat olacaksanız o zaman da zaten kaliteniz de budur. Yapmayın. Bakın ben nazik konuşun diyorum. Birbirinizi eleştirebiliriz. Sevmek zorunda değiliz ama saygılı davranmak zorundayız diyorum. Hala nasıl yazıyorsunuz? Tülay Hanım, sigarayı bırakın. Zeynep Işık, Metin Bey, barolarınızda 6 ay önce ücretsiz randevu ne avukat talep edilemiyor. Bu tam valla cümleler o kadar bozuk ki anlayamadım, kusura bakmayın. Adli yardımdan yardım almak istediğinizi düşünüyorum. Adli yardımdan alabilmenin şartları var. O şartlara uyuyorsanız alırsınız. Bana yazınız hangi barodan hangi talepte bulundunuz ve red mi edildi? Bana yazınız. Ben de ilgili baro başkanımıza konuyu ileteyim.
Cengiz Yaşar merhabalar. Mithat Özçelik veriyorum, daha nasıl vereyim? Allah senden razı olsun, sağ olasın. Hiç tanımadım, görüşmedik seni ama yürekler yürekler bir. Sağ ol, sağ ol, var ol sevgili kardeşim. Ercan Arık, çok teşekkür ederim. Aslında hep doğruları söylemektir bizim niyetimiz. Bazen bir doğru onun işine gelir. Bazen bu doğru bir başkasının işine gelmez. Kızarlar, kızabilirler. Ama doğru birdir, değişmez. Ben aynı şeyleri söylüyorum. Millet diyorum, vatan diyorum, aynı gemideyiz diyorum. Aynı gemideyiz deyince dün kızanlar bugün aynı gemide olduğumuzu herhalde hiç tanımadığı bir insandan virüs kapabileceğini <laughs> görünce anlamışlardır. Bu virüs bir sürü şey öğretiyor. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak diyorlar ya, gerçekten olmayacak. Çok vaktinizi almak istemiyorum. Konya'ya ceza indirimi gelecek mi? Pardon, özür dilerim, yanlış okudum. Başkanım bizi duyun, Konya'dan yazıyoruz. Ceza indirimi gelecek mi? Dedim ya işte, bu hafta içerisinde inşallah olacak. İstinafta çok bekleniyor diyorsunuz. Doğru, bekleniyor. Ama istinaflarla Özkal Özsoy, ondan söylemedim. Onu bir emsal olarak verdim. Böyle yapmayın diye söyledim. Özgün Devrim Kökçek Engin, 188 için ağzını açmıyorsun diyorsun. Tek tek bilmiyorum suçları. Bakın nelere gelmeyeceğini aşağı yukarı biliyorum. Cinsel istismara gelmeyecek. Kasten adam öldürmeye gelmeyecek. Terör örgütü üyeliğine gelmeyecek. Çocukları istismar edenlere gelmeyecek. Örgüt üyeliğine gelmeyecek. Mükerrerlere gelir mi gelmez mi görüşülüyor. Bilmiyorum. Ben gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Devamında siz kendiniz çıkartın ya. Devamında siz kendiniz çıkartın. Sibel Gürsel, gelecek için politikalar bekliyoruz. Evet, gerçekten bekliyoruz. Seda Yavuz, çok teşekkür ederim. Yunus Demirci, beni hiçbir şey değiştirmedi. Ben aynıyım. Ben aynıyım. Aynı şeyleri söylüyorum. Sadece siz benden siyasi parti gibi olmamı istiyorsunuz. Onun olmayacağım. Çünkü bulunduğum konum hiçbir zaman buna müsait değildi. Dün de müsait değildi. Bugün de değil. Baro olarak kit testini internette satanlar hakkında dava açtınız mı? Rıfat Beyciğim, bu ceza davası konusudur. Savcılar açar. O yüzden bizim bunlara dava açma hakkımız yok ama varsa elinizde delilli belgeli bize gönderin. Biz savcılıklara bunu iletelim. Oldu mu efendim? Yalaka suç teşkil eder mi? Eder tabii ki. Eder tabii ki. Emsalleri var yalaka demek. Erdoğan Davulcu, tehdit ediyorsunuz, farkında değilsiniz. Yok, ben hiç tehdit etmem Erdoğan Bey. Ben yapamayacağım şeyi de söylemem, yapacağımı söylerim ve nazik söylerim bunu.
Bir kereye mahsus ceza indirim verilmeli. Kapsam dışı olan suçlar dahil olmamak üzere. Aynı şeyi söylüyoruz. Hasan Hüseyin Gül, hiçbirisi hiçbir şekilde haklarını alamadı. 301 kişi toprağa verildi. Bakın burada eksik bilginiz var. Türkiye Barolar Birliği Adli Yardım'dan Manisa'da tam 150 dava aldı. Ve bu konuda bilirkişi raporlarına yön verecek şekilde iki uzman mütalası, kocaman kitap Türkiye'nin en büyük uzmanlarına çıkarttık. Dilekçeler hep birlikte bir bilim heyeti ve avukatlardan oluşan bir büyük grup tarafından ortak yazıldı. Ve bu insanların her birinin tazminat haklarını almaları için büyük mücadele verildi. Bürokratların, sorumlu olan memurların yargılanabilmesi için davalar açıldı. Bu davalar kazanıldı. Çok da ağır cezalar da çıktı ve şu anda içimize sinmeyen bazı cezalarla ilgili, az olan cezalarla ilgili de istinafta devam ediyor efendim konu. Mustafa Demircan, çok haklısınız. Bunun için uğraşıyorum. Geçen hafta da bunu dile getirdim. Bu işi takip ediyorum. Hazinenin borçlu olduğu vekalet ücretlerinin ödenmesi için. Ayhan Bolat, Allah razı olsun, sağ olun. Gerçekten de bu süreçte meslek örgütü olarak yüzümüzün akıyla inşallah çıkarız. Mücadelemizi sürdürüyoruz. Görmek isteyenlere tabii ki, ama zor bir süreç olduğu için meslektaşlarımız tabii yakın gördüklerine kızıyorlar. Doğal olarak bana ulaşabiliyor, bana kızıyor. Başkalarına ulaşabilse onlara kızacak. İnsan yakınında gördüğüne kızar. Doğru. Bir dakika, şöyle aşağıya doğru, çok özür dilerim. Nuri Karadağ, zamanında çok isyan ederdin sisteme, düzene, şimdi ne oldu diyorsunuz. Herhalde boş durdukça insan bunları düşünüyor. Teşekkür ederim sorduğunuz için. Zamanında ne diyorsam bugün de ben aynı şeyleri söylüyorum. Vatan diyorum, millet diyorum, insan odaklı devlet diyorum, sosyal devlet diyorum, yargı bağımsızlığı diyorum, yargı tarafsızlığı diyorum, güvenilir yargı diyorum, kaliteli hukukçu diyorum. Aynı şeyleri söylüyorum ama siz benim siyasi particilik yapmamı istiyorsunuz. Bunu yapmayacağım. Sabiha Başkanım, çok teşekkür ederim. Enerjim çok yüksek. Evet, şükürler olsun çok yüksek. Mahmut Kaçan, dinleseydin kızmazdın. Saadettin Bozkurt, o kadar haklısınız ki, bakın çok haklısınız. Son şunu söyleyeyim. Ondan sonra gideyim, üşüdüm de biraz. Son şunu söyleyeyim. Bakın.
İki temel meselemiz var. Bir, sağ kalmak. <laughs> Gülerek söylüyorum ama ciddi. Bir, sağ kalmak. Kendimizin ben kendi açıma söylüyorum. Kendimin sağ kalmasından çok daha önemli olan sevdiklerimin sağ kalması. Sizin için kendinizin sağ kalması olabilir. Çok saygı duyuyorum. Şöyle diyelim. Sevdiklerimizin ve kendimizin sağ kalması, hastalanmaması, sağ kalması. Birinci meselemiz bu. İkinci meselemiz de aç kalmamak. Şimdi sağ kalmak için sokağa çıkmamalıyız. Aç kalmamak için sokağa çıkmalıyız diyorsunuz değil mi? İşte çok doğru değil. Çünkü bu mahalli bir sorun olsa, bizim mahallede, bizim sokakta, bizim şehirde, bizim ilçede bir sorun olsa haklıyız. Ama öyle değil. Bu küresel bir sorun. Pandemi. Dolayısıyla sağ kalmak için sokağa çıkmamak lazım ya. Ekonomik krizin de en az bizi acıtması için yine sokağa çıkmamamız lazım. Çünkü salgının en az yayılıp en az zarar verdiği ülkeler ekonomik krizden çok hızlı çıkacaklar. Virüsün sebep olduğu ekonomik sarsıntıdan çok hızlı çıkacaklar. Ve bu ülkelerde fabrikalar daha az kapanacak, kalıcı kapanmayacak, iflaslar olmayacak. Tam aksine bu ülkelerin yatırımcıları başka ülkelerin fabrikalarını ve şirketlerini satın alacaklar. Teknolojilerini transfer edecekler ve kendi ülkelerinin insanlarına fabrikalar açabilecekler. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri kara kara şunu düşünüyor. Çin benden önce krizden çıkıyor, salgını benden önce yendi ve tüm sermayesiyle beni satın alacak diye ödü kopuyor. Tüm Avrupa bundan korkuyor ve Almanya buz gibi bir disiplinle Çin tarafından satın alınmamak için en agresif kampanyayla insanları evde tutuyor ve binlerce binlerce test yapıyor her gün. Ve böylece içeride kalma süresi, katı bir şekilde içeride kalma süresi ne kadar uzarsa pandeminin o ülkeyi vurma derecesi o kadar azalıyor ve o ülke, bakın dikkat buyurun, o ülke virüsün sebep olduğu ekonomik sarsıntıyı en az yaşayarak diğer ülkelerin önüne geçiyor. Yani sağ kalmak için dışarı çıkmayalım ama öfkelenmeyin.
Ekonomik anlamda ülkemizin en az etkilenmesi için de dışarı çıkmamak lazım. O yüzden buradan yetkililere bir daha sesleniyorum. Rakamlar sizin elinizde, sayılar daha doğrusu sizin elinizde. Eğer bu tedbirlerle şehirler arası yolculukların kısıtlanması, uçak seferlerinin kaldırılması, hafta sonları efendime söyleyeyim parkların, bahçelerin yasaklanması gibi tedbirlerle arzu ettiğimiz sayıya ulaşamadıysak, hala yayılma riskini arzu ettiğimiz gibi kesemediysek ne olur sokağa çıkma yasağı ilan edin. 15 gün içeride kalalım. Ekonomik kriz bizi vurmasın. Hem sağlığımız korunsun hem ekonomik kriz bizi vurmasın. O zaman mücbir sebep kuralları, tüm kiralar, faturalar, elektrik faturaları, doğalgaz faturaları, aidatlar, krediler her şey için de geçerli olabilir. Ekonomi evet bir 15 gün belki durur ama ondan sonra jet hızıyla yükselişe geçer diye düşünüyorum. Bu benim düşüncem. Sükunetle bunu söyledim. Siz de sesimize, sözümüze güç verir. Bunu paylaşırsanız çok sevinirim. Kendi yorumlarınızla birlikte. Allah'a emanet olun. Paylaşmanızı çok önemsiyorum. Çünkü kendi cümlelerinizi, kendi yorumlarınızı da paylaşıyorsunuz. Hoşça kalın efendim. Sağ olun. Enerjiniz de güçlü olsun. Lütfen ev ahalisine sardırmayın ve bir de çamaşır suyuyla Allah rızası için yıkanmayın. Evinizi de yıkamayın. Çünkü virüs akciğerlere yerleşiyor ve çamaşır suyu akciğerleri hırpaladığı için virüse çok elverişli bir ortam oluşturuyor. Ne olursunuz, çamaşır suyu temizlik için önemli ama çamaşır suyuyla yıkanmayın, evinizi de yıkamayın. Hadi Allah'a emanet olun, hoşça kalın.